Gidiyor.
Tesellisi yok. Tesellisi yok.
Cemil gel.
Bahar Kalender. Eşim Erkin Kalender. Karabük Hastanesi'ne giderken Abdipaşa yolunda trafik kazası geçirdik. Karşımızdan kırmızı bir araba geliyor. Arabayı fark edince eşim frene bastı. Ama
Sizin yolunuzda mıydı araç?
karşımızdan geliyordu süratli şekilde.
Buyurun.
Direkt karşımızdan geliyordu. Fren bakılıydı, durduyduk. O da hala geliyordu. Eşim bana bağırdı. Ben eşime bağırdım arabanın içinde. O kadar. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Başka hiçbir şey hatırlamıyorum.
Evinizin evde siz ve sizin de dahil olduğunuz bir bakıma ihtiyacı olan insanları, kayınlarınız var, büyükleriniz var. Bunlara ilgileniyordunuz. Vatandaş olarak neler söylemek istersiniz ilgili yetkili kişilerden? Gülbahar.
Yardımcı olmalarını bekliyorum.
İçeri.
Cenaze namazımızı kılacağız. Merhum kardeşimizi dünya hayatındayken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Dünyadan ahirete geçen haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi, şahitliğinizi her kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Kabrini pür nur eyle ya Rabbi. Akrabalarını, sevdiklerine, çoluklarına, çocuklarına sabrı cemilleri ihsan eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.